Biraz da böyle gençliği, çocukları, çocukları mescitlere e, getirip onların son zamanlarda görüyorum e, din görevlisi kardeşlerimizin e, mescitlerde çocuklarla beraber haşır neşir olması bizi çok mutlu ediyor.
Evet.
Gerçekten e, hepsini tebrik ediyorum buradan.
Evet, evet.
E, Allah sayılarını artırsın.
Daha da artsın inşallah. Çocuk aynı şekilde Tala al bedru aleyna. Allah Resulü karşılayanlar çocuklardı. E çocuklar karşıladılar, gençlerle cami inşa etti Allah Resulü.
Çocuklar, evet.
İslam medeniyeti, kültürü bu şekilde e, e, neşv-i neva buldu.
Ya.
Yani gençlerimizi, çocuklarımızı ihmal.
Ben e, Başiskele'ydi. Bizim Kadir Çelikiz hocamızın e, camisine gitmiştim. Yaklaşık bir beş altı yıl evveldi. Camiye bir girdim. Hemen sol tarafta e, tabirimi caiz görün. Bizim oralarda mescide girdiğimiz zaman hemen böyle küçük böyle bölümler vardır. Oraya bir şey denir de e, şimdi buradan söylemek istemem. Biz oraya, çocuklar oraya bayram namazında <laughs> orada olurdu. <laughs> Bir baktım böyle e, şey var. Kadir Hocam sol tarafa böyle çocukların oynayabileceği böyle küçük birkaç tane şey almış.
Ne güzel.
Belki de o zamanlar daha yeniydi Türkiye'de yani. Ve ben çok mutlu olmuştum. Ee, onu görünce dedi ki bu yaz çocuklar hep camiye geldi Fatih Hocam dedi.
Ne güzel.
Sonra diğer din görevlilerinde de gördüm bunu. Çocuklarla e, mescitte küçük de olsa böyle oyun derken yanlış anlaşılmasın. Onları mescitlere bağlamak adına çok güzel e, işler yapan din görevlileri görünce mutlu olmuştum. Bununla ilgili neler söylersin? Hat Evet.
Çocukla çocuk olma, peygamberin tavsiyesi.